Deniz sezonu açıldı. İstanbulluların yüzme rotalarından biri olan Marmara Denizi müsilajla mücadeleye devam ediyor. Karadeniz sahillerinde ise durum farklı. Şile'deki Uzunkum plajında hazırlıklar tamam.
Deniz pırıl pırıl, kumsa altın sarısı. Burası İstanbul'un yanı başı.
İstanbul'dan zaten geliyoruz biz de buraya. Çok yakın olduğu için tercih ettim. Çok beğendik, çok temiz. Müsilaj denen bir şey yok.
İstanbul'un tek mavi bayraklı plajı Şile Uzunkum'da sezon açıldı.
Buraya gelirken daha kötü olacağını düşünüyordum. Ama yani deniz hem deniz hem tesis gayet güzel gayet.
Şile Belediyesi'nin çalışmalarıyla mavi bayrak alan plajda deniz suyu ve çevre temiz, can kurtaranlar da görevde.
Bodrum'da da, Fethiye'de de, işte Alaçatı'da da, Çeşme'de de denize girdik. Gerçekten bir farkı yok.
Uzunkum plajında salgın nedeniyle sosyal mesafe kuralı da uygulanıyor.
Temizlik dahil olmak üzere, güvenlik dahil olmak üzere, can kurtaran hizmetleri dahil olmak üzere Şile sahillerinde e, verilmektedir. Yani e, gönül rahatlığıyla bu güvenli alanlarda, bu tanımlı alanlarda denize girilebilir.
Bu haberle birlikte biz güne başlarken noktaladık. Saat başında görüşmek üzere.